Ay saat geç oldu. Beni de mekandan beklerler.
Hay Allah, ne güzel de oturuyorduk.
Eh öyle de işte.
Tamam, ben bırakayım sizi. Ee, bir saniye bekleyin, üstüme bir şey alayım. Ben hazırım, buyurun.
Otur Cafer, otur.
Niye? Gitmiyor muyuz?
Yok anam, gitmiyoruz. Ben kendime kafa izni verdim. Patronu ararım, hastayım hastayım derim, bir şey uydururum, otur sen.
Ee, sahneye kim çıkacak peki?
Aman bizim orada tuvaletçi Kadife abla var. O çıksın. Onun da sesi güzel.
Ee, iyi. Yani siz öyle diyorsanız.
Ay tabii ayol. Böyle güzel plaki bırakılıp gidilir mi? Aa, çok güzel olmuş vallahi, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Hmm.
Ne geceydi ama.
Bence çok keyifli bir gece oldu.
Ne demezsin. Ortalık ne kadar gergindi görmedin mi?
Görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Zaten senin son günlerde gözün anlaşmadan başka bir şey görmüyor.
Yanılıyorsun. Şu anda gözlerim yanımda çok güzel bir kadın görüyor.
<laughs>
Bıraktığın için teşekkür ederim.
Esas ben teşekkür ederim.
Neden?
Her şey için. Bu gece çok güzel bir geceydi.
Benim için de.
Söylediklerimi unutma.
Unutmam.
Ayrıca bana söz verdin. Onu da unutma.
Bir daha görüşmeyecekmişiz gibi konuşuyorsun. İyi geceler.
İyi geceler. Hoşça kal Hasret.
Aa, sen uyumadın mı daha?
Nasıl uyurum Hasret? Sen Murat Hoca ile yemeğe çıkacağız deyince öldüm meraktan. Ne yemeğiymiş bu durup dururken?
Gel anlatayım.